Fatiha'yı bitirdik. Zamm-ı Sure okuduk. Allahu Ekber dedik, rükûya gittik. Rükû bir itaat göstergesidir. İtaatimizi gösteriyor. Diyoruz ki Ya Rabbi ben senden başkasına itaat etmem. Ne diyoruz orada? Sübhane Rabbiyel Azim. Ey benim ulu olan Rabbim, seni tesbih ederim. Senin şanın ne yücedir. Sen noksanlıklardan berisin. Doğrulurken ne diyoruz biliyor musunuz? Semi'allahu limen hamide. Allah hamd edenin hamdini işitti. Bak hamd ettik, tesbih ettik. Hamd edenin hamdini işitti diyoruz. Doğrulduktan sonra da Rabbena ve lekel hamd. Ey Rabbimiz hamd sana aittir diyoruz. Namaz insanı Adem kılar, adam kılar. Namaz kıldığı halde insan kötülük yapabiliyorsa onun kıldığı namazın kendine hayrı yoktur da ondan. Toplumu düzeltmek mi istiyoruz? Önce kıldığı namazı düzelteceğiz. Namaz kıldığında hangi eylemle, hangi sözü söylediğinde hangi eylemi tahakkuk ettirdi bunu anlatacağız. Namazımıza dikkat etmezsek Allah'ın Kur'an'da peygamberlerden bahsettikten sonra söylediği ayet-i kerimenin içerisindeki şu cümleye muhatap oluruz. Onların arkasından gelenler namazlarını zayi ettiler diyor Allah. Namazı şekil olarak yerine getirmek bir anlamda belki kendi kendimizi teselli etme, görevden, efendim işi yerine getirmekten kinaye görevimizi yapmış gibi görülebilir. Ancak namazın bizim üzerimizdeki etkisini meydana getirmesi için mutlak surette anlamı üzerinde duracağız.